Peki hocam, ikinci sorum, namaz kılarken Kur'an-ı Kerim'i açıp önüme koysam, daha çok hafız değilim ya, daha çok sure okuma adına, özellikle de teravih kılarken, yani farzlarda, sünnetlerde ya da nafile namazlarda fark ediyor mu? Herhangi birisinde caizde, diğerinde değil mi? Ben daha uzun okumak istiyorum bir rekatta ama hafız değilim. Kur'an'ı açıp okuyabilir miyim?
Ebu Hanife rahmetullahi aleyhe göre caiz değil. Neden caiz değil? Dıştan telkin sayılacağı için caiz değil. Yani doğru görmüyor. İmam-ı Muhammed rahmetullahi aleyh, talebesi olan İmam-ı Muhammed mekruh da olsa caiz olduğu kanaatini taşıyor. Bunu dışarıdan telkin değil, yardım alma gibi, bir fatihten yardım alma gibi e, görerek e, namazın sahih olacağı kanaatini taşıyor. Aynı zamanda talebesi olan İmam-ı Şafii de bu görüştedir.
Hmm.
Ahmed İbni Hanbel'de de var. Bu yüzden e, işte Arap aleminde görürsünüz birçok insan hatimle teravih kılarken yanında musafla takip ettiğini görüyoruz.
Hı hı.
Hatta yani küçük Kur'an-ı Kerim musaf cüzlerle e, imamlık yapanı da gördük şey olarak. E, onlar da yaygın olarak var. Ebu Hanife doğru görmüyor, talebesi mekruh görüyor. E, belki işte e, kardeşlerimiz e, bir kere farz namazlarda yapmasınlar. E, nafile namazlarda veya teravih namazında İmam-ı Muhammed'in bu görüşüyle amel ederek e, olabileceği kanaatini taşıyorum. Ama ezberlerini çoğaltmaları, bir de ezberlerini işte teravihleri tekrarlama fırsatı e, elde etmelerini arzu ederim. Çünkü zihinlerde ezber durmuyor, kaybolup gidiyor.
Evet.
Hepimiz öyleyiz. E, şu anda misal olarak söylüyorum, ben e, namazda sıradan başlayarak oku okuyorum. Bitirince yeniden başlıyorum, zihinden kaçmasın diye. Ama e, mesela birçok okuduğumu e, imamlık için öne geçtik de halkın yanında okuyamam. Çünkü kendi yani namaz kılarken yanıldığımda baştan tutup bir daha alabiliyorum, yani devam edebiliyorum. Korumaya çalışıyoruz yani ezberlerimizi. E, kardeşlerimizin de ezberlerini korumaya çalışmaları e, gayet tabii yerli yerindedir. Ama e, uzun okuyacaklarsa, uzun okumayı arzu ediyorlarsa e, nafile namazlarda, teravih namazlarında olabilir mi? Ola, mekruh olmakla beraber olabileceği kanaatini taşıyoruz. Evet.